Ne oldu, ne oldu? Neden zıplıyorsun böyle? Neden bu kadar mutlusun?
Çünkü arkadaşlar bugün biz çok mutluyuz. Çünkü bugün benim doğum günüm.
Uhu, evet. Bugün Duru'nun doğum günü. Dur dur anneciğim düşürme. Dur dur dur. Hepsi dur bak bak çıktı ama ben bunları tek tek takmıştım. Çıktı arkadaşlar ya. Niye öyle yaptın? Bugün Duru ne olacak Duru bugün?
Evet. Allah!
Elsa ve Anna değil mi? Evet, bakar mısınız? Kocaman bir Elsa'mız var değil mi Duru?
Canım Elsa.
Aa, patlatırsan alamam ama. Dün rakamını patlattım bak. Baban gitti rakam almaya. Tamam mı? Patlatmak yok. Bugün çok güzel bir yere gidip çok güzel bir doğum günü kutlaması yapacağız arkadaşlar.
Elsa, sana bir şey diyeyim mi ben?
Bunları ayarladık. Hı.
Ah, diken battı.
Kar tanesi. Peki hazır mısın pastanı görmeye?
Evet.
Ver onu bana. Onu bana ver. Bak bak bak. Gördünüz mü? Attı balonu. Arkadaşlar bunları buraya kaldırıyorum ki Duru sürekli oynuyor. Dün dört rakamını patlattı. Şimdi size öyle bir pasta göstereceğim ki hazır mısınız? Duru'nun pastasını göstereceğim arkadaşlar. O kadar güzel oldu ki tam Duru'nun istediği gibi oldu. Ama önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip bildirimlerimizi açmayı unutmayın. Şimdi dın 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 ay ay. Ay, işte burada Asel Duru dört yaşında, bugün Duru'nun doğum günü değil mi Duru?
Allah!
Evet, çok güzel. Şimdi birazdan süsleme yerine gideceğiz ve Duru'yu giydireceğiz. Önce Duru'yu giydirip size göstereceğim. Sonra süsleme alanına gittiğimiz zaman onu da göstereceğim.
Bak, kar spreyi bunu göstermedi.
Kar spreyi arkadaşlar. Duru Karlar Kraliçesi olacağı için hepsinin kafasına arkadaşlarının da kar spreyi sıkacağım. Hadi bakalım biz giyinmeye gidiyoruz. Duru'cum çok güzel oldun. Ay bir dön bir dön bakalım, gösterelim seni. Dön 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 dön. Çok güzel olmuşsun. Değil mi? Ne yapacaksınız şimdi?
Hayır. Yumurta oynayacağız.
Yumurta mı oynayacaksınız?
Hala acıyor diye.
Evet. Burada da arkadaşlarım var. Hepsi oyun oynayacaklar değil mi?
Palyaço burada.
Evet.
Palyaço da nerede?
Evet. Abla size şimdi oyun oynatacak. Bakalım kim kazanacak? Hı.
Gelin bakalım.
Şimdi bir yumurta ne yapacağız? Top mu vereceğiz onlara? Aa.
Anam, anam sen nasıl?
Hı.
Onları taşıyacağım.
Ben tek elimle yapacağım. Şöyle.
Yumurtaları ne koydu bakayım? <gasps> Çok güzel.
Ama
Ay koydum, tamam tamam, şimdi yarışacaksınız.
Bak B C var ya, B C'den tekrar geri dönüp bana geleceksiniz.
Hadi bakalım.
Gelin böyle. Gel bir tane. Gel bir tane.
<laughs> Yumurtası düştü.
Sen elinde tut, elinde tut. Yumurtanı böyle tut, elinde tut böyle gene.
Evet. Bir elini hayır. Bak. Heh.
Aa, aa.
Böyle dur. Hadi dur. Üç.
Ne yaptınız şimdi?
Bir tane daha. Gel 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 gel.
Mandal yarışması.
Mandal yarışması.
Evet mandal.
Evet, üstüne çıkıyoruz.
Gel.
Aa, nasıl olacak bakalım hadi.
Sen de böyle dur gel.
Bebek olduğu için ben Ben Allah ben bebek olduğu için ben istiyorum.
Sabit dur. Sen. Sen sen. Koşacaksın böyle alayım.
Şu anda mandal yarışması yapacaklar. Duru'nun öyle alık alık bakması var.
Sen hangisi koşuyor? Taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas. Sen sabit duruyorsun gel. Siz üçünüz böyle geçin aşağı doğru ben geleceğim. Böyle. Hop hop hop. Sen gel buraya. Sen böyle sabit dur.
Hadi çok merak ediyorum şimdi.
Sen de gel. Evet gelin benimle.
Siz sabit duruyormuşsunuz Duru. Bakalım nasıl olacak mandal. Çok merak ediyorum şu anda. Hadi Yiğit hadi. Hadi çabuk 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 çabuk. Duru'ya bakın. Duru'ya bakın. <laughs> Mandal yarışması yapıyorlar. Hadi takın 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 çabuk. Hadi Yiğit çabuk ol. Duru'yu doldurun mandalla. Duru kaç tane oldu mandalın? Oo, bir sürü olmuş. Oo, bir sürü oldu anneciğim. Bravo Yiğit abine. Kazanıyorsunuz. Oldun öyle sen. Bakayım. Oo. <laughs>
Ben de
Evet. Hadi Yiğit çabuk tak. Çabuk Yiğit çabuk. Hazır mısınız? Ne yapıyorsunuz şu an? Ne yapıyorsunuz?
Çekeceğiz.
Başlamadık, başlamadık daha durun.
Koş hadi koş.
Hadi Yaman hadi.
Hadi.
Hadi dur, baban yardım ediyor sana. Aa, Duru'nun eli acımış. Durun ikna edeyim hemen. Duru'nun eli acımış. Duru çekmeyecek halatı. Bakalım kim oynuyormuş. Gel. Hadi başlattım. Hadi bakalım. <laughs> Gel dur uzaktan bakalım. Şu an beraberlik var. <laughs> Çekin hadi çekin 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 çekin. <laughs> Duru hadi yardımcı ol. Grubuna yardım et Duru. Duru babanı da çağıralım yardım edelim grubuna olur mu? Hadi koş hadi hadi hadi. Gel beraber çekelim. Biz beraber çekeceğiz. Gel gel gel. Gel gel. Dur. Eteğini eteğini tut. Tut eteğini gel.
Çekerim.
Hadi size yardıma geldik. Tut Duru. Tut tut tut. Çekin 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 çekin. Çekin. <laughs> Ay abla aldı beni. Gözlüğüme basma dur. Abla beni götürdü gördünüz mü?
Bakalım.
Allah Yaman.
Düştü. Dur eteğini tut, gel yanıma anneciğim. Ya da çekmek istiyorsan çek. Çek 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 hadi. Çekin çekin çekin.
Tamam bitti.
Hazırız. Duru babana bak, Duru Duru babana bak, babana. Hadi kocam. Ya yediler sizi. Çok güzel oldu. Kocam tebrik ederim. Abim, abim tebrik ederim. Amcacığım teşekkürler, tebrik ederim. Kocam benim. Tebrik ederim.
Benim için sakın.
Asel Duru, ne yapıyor abla sana?
Köpek yapıyor.
Köpüş mü oluyorsun?
Dur tatlı.
Bakayım balonuna. Balonun da çok güzel. Hem de rengi sen mi seçtin? Mor Duru'nun en sevdiği renk.
Evet.
Ay çok güzelmiş.
Bana kuşlar haber getirdi.
<gasps> Kuşlar haber getirmiş. Allah. Allah çok güzel bir şey oluyor Duru. Ay. Duru çok merak ettim. Bak bakalım. Ay çok güzel oldun.
Ben ben resmimi istemiştim.
Tamam.
Ne istiyorsun? Resmini mi çekeyim?
Evet.
Tamam, hemen resmini çekeyim. Yaman şimdi korsan olacak değil mi?
Evet.
Şuradan çekeyim, göreyim Yaman'ı. Bakayım.
Ama gülme bir tanem.
Ben de bakacağım ben.
Gel gel bak Yaman'a bak. Yaman korsan oluyor şu anda.
Bana bakın.
Sen çok güzel oldun. Oo. <laughs> Gülme gülme.
Gülmedim de.
Bakayım.
Ay.
Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Oo, bakayım bana bak, bana bak.
Anneciğim
Laşlı bir olmuş.
<gasps> Korsan oldun, çok güzel oldun.
hadi kapat da bana lazım telefon.
Laşlı bir olmuş.
<laughs> Evet. Bugün Duru'nun doğum günüydü arkadaşlar. Hediyelerini açacağız. Babamız da bize yardımcı olacak.
Bu ne ya?
Bu <laughs> oğlum bu benim denmez.
Oğlum bu ne?
Bu bizim hediyemiz Duru'ya. Önce bunu mu açalım?
Evet.
Hayır, meraklandıralım.
Evet Duru. Duru, bir saniye Duru.
Meraklandıralım.
Bir haftadır bu dolabın üstünde duruyor ve sen öyle baktın ve merak ettin. Sence bunun içinde ne var?
Ne var sence?
Bilmiyorum, tahmin edemiyorum.
Edemiyor. Ama babası bu çok büyük bir şey.
E biraz ama
Bunu en son açalım.
Hayır.
Belki izleyenler de merak etsin bakalım neymiş.
İyi tamam.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Tamam bir dakika, bu zaten açmak için çok uğraşacağız bunu Duru.
Duru'nun Duru'nun evet Duru'nun hediyelerine bakar mısınız?
O yüzden bu
Bir sürü.
evet, gelen gelen eş dosta çok teşekkür ederim.
Neler var neler.
Hepsinin kesesine bereket.
Öncelikle evet. Öncelikle evet. Hepsinin kesesine bereket.
Dur kızım, sakin ol.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Sakin ol. Duru dayanamıyor.
Duru dayanamıyor. Önce onu açmak istiyor hayatım.
Şimdi kızım ben kutuların iki tanesini biliyorum kimin aldığını. Bunu Fatih abin almış. Fatih, e, pardon Görkem abin almış bunu.
Fatih.
Aa, Görkem abimize teşekkür ederiz.
Teşekkür et önce.
Gel.
Teşekkür ederim Doğuş abi.
Görkem abi.
Evet.
Dört.
Evet gel bakalım.
Bakın arkadaşlar, zaman bana mesela bileklik almış.
Ay teşekkür ederiz
Bir de
Vay.
Yaman'a.
altın.
Evet bugün kim geldi senin doğum gününe?
Oo.
Palyaço geldi arkadaşlar. Duru'nun inanılmaz palyaçoyla resimleri, videoları var.
Bak, bak, bak karşıda sıktım.
Evet kar spreyi sıktı palyaço bize.
Elimi, elimi sıktım.
<gasps> Ay ben anladım ne olduğunu.
Ne? Bu ne ya?
İnanmıyorum. Çok
Oo.
Esma'nın bu.
güzel. Duru bugün Elsa konseptin vardı sana. Elsa inanmıyorum, çok güzel.
Dondurma makinesi.
<laughs>
Açalım, açalım, açalım.
Çok güzel. Hadi babası açmaya yardım et.
Tamam dur, sakin ol kızım. Sana Görkem abin Elisalı dondurma makinesi almış.
Çok güzel arkadaşlar. Elsalı yalnız. Elsalı hayatım.
Elisalı.
<laughs> Duru. Gerçekten çok güzel. Duru zaten bugünkü konsepti Duru'nun Elsa'ydı arkadaşlar. Frozen konsepti yaptık.
Hmm. Oo!
Oo.
Oo, geç babanın yanına da hadi. Bakar mısınız aparatlarına? Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz. Çok bayıldık. Duru zaten bu oyun hamurlarından alacaktık bak.
Anne sıkıntı.
Evet sticker da yapıştıracağız. Duru çok sever sticker.
Sıkıntı. Anne.
Efendim.
Bunlar eşyalar sakın.
Bak, bak Elsa.
Evet çok güzelmiş. Evet şimdi başka hediye seçelim. Hadi bakalım.
Bunu da Fatih abin almış.
Fatih abi.
Önce ne yapıyoruz Fatih abiye? Teşekkür ediyor.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Teşekkür ederim Fatih abicim de.
Teşekkür ederim Fatih abim için. Bakalım bunun içinde ne var?
Ne var bakalım, ne varmış?
Evet. Ben sana yardım edeyim mi?
Bu ne?
O, o.
Ay, aa!
Yine Elsa.
Bir Elsa daha çıktı.
Aa, esas şunu.
İnanmıyorum.
Suluk mu acaba?
İnanmıyorum. Ne acaba?
Bu ne?
Ne acaba?
Duru biliyor musun? Ben de bilemedim ne olduğunu.
Ay ben de çok merak ettim. Ne?
Çok değişik güzel bir şey bu, biliyor musun Duru?
Hadi açın bakalım. Ben de bilemedim ya.
Hadi buradan açalım.
Ay çok merak ettim Duru. Herkesin Elsa sevdiğini nereden biliyor ya?
Bu ne?
Aa.
Bu bunun. Hii.
İnan.
Duru çok
Oo.
Ben bunu istiyordum.
istiyordu. Evet çok istiyordu.
Aa, Elsa. Bu ne ya?
Döndür bakayım, döndür. Dur dur onları çıkartacağız. Aa, içinden neler çıkıyor bunların? Babası bir şey çıkıyor bunların içinden. Bak bakayım onlar soru işaretleri var.
Evet, bir şeyler var. Nelermiş bunlar? Burada takıları olabilir Elsa'nın.
Aa durun, bunu ayrı bir video çekelim babası. Neler varmış içinde diye. Şimdi diğer videoları çekelim.
Evet, takılar bunlar, takılar takılar.
Dur dur bunun için ayrı bir video çekeriz.
Bak. Bak taç var için, taç çıktı içinden.
Evet.
Daha bir sürü şeyler var. Bunları annenle, bunları annenle açarsın, tamam mı?
Bunları kaybetmeyelim. Bunları açarız. Dur, bir sürü hediyemiz var. Onları açalım.
Daha çok var aşkım, daha çok var.
Ay Duru çok güzelmiş. Çok istiyordun bundan. Dur dur diğerlerini de açalım. Hepsini ben sana çıkartacağım, tamam mı? Bak merak ediyor onları babası.
Tamam hadi açalım o zaman.
Hadi açalım, hadi açalım.
Hadi gel.
Merak ediyor. Şimdi burası çok karışık. Karıştırmasın, kaybetmesin diye sonra açalım dedim ama dayanamadı.
Tamam olsun, ver kızım.
Ay çok güzel ya.
Ben sana yardım edeyim mi?
Şunun güzelliğine bak. Duru sen bugün böyleydin işte.
Evet. Ay bir tane de var.
Evet.
Bu bir de bir de.
İki tane var hatta. Onu da al, onu da al bak. Heh.
Oo, buradan da ayakkabı çıktı.
Aa, ayakkabıları çıktı arkadaşlar. Duru Elsa'nın ayakkabılarını giydireceğiz.
Hmm.
Çok güzel.
Tamam.
Bakalım başka neler çıkıyor. Biraz önce tacı çıkmıştı değil mi?
Duru, açmamı ister misin?
Aç.
Aç, direkt aç yalnız. <laughs> Evet, kızıyor sonra.
Önce soruyorum, sonra kızıyor sonra. Aa,
Bu ne?
Orada ne çıktı?
Ay nasıl?
Aynası çıktı. Evet. Ay çok teşekkür ederiz ya.
burada da taç var.
Çok beğendik. Evet, tacı var.
Taç var.
Bir tane daha var burada hayatım.
Bir tane de bir taç var.
Var var, bende daha bir tane daha var.
Ha, daha var mı? Oo, ne kadar çok sürprizi varmış bu Elsa'nın.
Oo Duru, bunu gördün mü peki?
Bunda bu ne?
Wow. O ne hayatım?
Bak. Ee, o ne?
Üstünde vardır herhalde, bakalım. Bakayım ne bu?
Ne?
Dur bakarız, çözeriz biraz. Bunu boynuna takıyor galiba. Şurada bak kancası var. Tamam, bakacağız buna.
Evet.
Dur bakalım diğer pakette ne çıkacak?
Son bu kaldı. Kemer.
<gasps> Tacı da olabilir o.
Kemer.
Taç taç.
Kemer mi taç mı acaba?
Bak bakalım.
Anne bu ne? <gasps> Oğla!
Olaf. Evet. Daha var mı?
Evet, Fatih abisine tekrar teşekkür etsin.
Fatih abicim çok teşekkür ederim de.
Fatih abicim çok teşekkür ederim sizden.
Evet, çok teşekkür ederiz gerçekten.
Kesenize bereketli.
Anne.
Efendim?
Anne.
Bebeğin mi?
Neyse.
Bebeğin burada. Hadi paket seç bakalım.
Tamam kızım. Bunu da koyalım. Hepsi burada şeylerin.
Şeyi çıkartmak istiyorum ama bunu makasla kesebiliriz.
Tamam.
Sen paket seç.
Makasla keseceğiz onu.
Bakalım oradan ne çıkacak? Ben çok heyecanlıyım. Bunu kim almış?
Ben de.
Bunu Elif ablamız almış bize.
Bu ne?
Bilmiyorum anneciğim, bakacağız. Şurada değişik kağıdımız var. Bunu alalım. Hop. Allah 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 alamadım.
Bu ne?
Oo.
Oo, bu neymiş böyle?
Sanki makyaj seti gibi.
<gasps> Duru.
Hii.
<laughs>
Aa, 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 ben bundan istiyorum.
Dur kızım, sakin ol.
İnanmıyorum, çok
Makyaj dolabı.
Evet, Barbie'nin makyaj dolabı.
güzel. Ay dur, çok güzel. Çeşit çeşit elbisesi, ayakkabısı, çantası, bebeği var.
Oo.
Gördün mü bebeğini?
Görmedim mi?
Bebeğine bak, Barbie bebeği de var.
Bebek de var burada, Barbie de var.
Ay çok güzel.
Nerede bebek?
Biz bundan istiyorduk, alacaktık zaten değil mi Duru?
Nerede bebek? Evet.
Evet, sanki hiç oyuncağın yok Duru'cum.
Ay. Olsun. Ay ayakkabısı çıktı. Bakalım bebeği gösterelim arkadaşlar. Arkadaşlar Barbie bebeğine bakar mısınız?
Ayakkabısını giydir, ayakkabısı çıktı.
Ayakkabısını giydir anneciğim. Çok güzelmiş. Çok teşekkür ederiz Elif ablası.
Bak, üç tane de elbisesi var, ayrı ayrı giydirebilirsin.
Bak bak. Ayakkabısı, çantası. Ay çizmesi var. Duru baksana çizmesine. Çok beğendim.
Bak çizmeler var.
Evet.
Ay şu büyük poşette ne var Duru?
Bebek nerede?
Bak o İnci abla getirdi onu da.
Bebek. Bebek nerede ya abi?
Elinde anneciğim bebek, şaşırdın.
Bebeği elinde kızım.
Hayır.
Hı.
Minicik bebek vardı.
Yok kızım, minik değil.
Ha minicik bebek değil. Şu büyük poşeti aç bakalım İnci ablanın poşetini.
Bebek bebek dediniz siz.
Gel, yardım et bana, yardım et bana.
Yok ben elindeki bebeğe dedim. Hı, hadi bakalım babası. Duru heyecanlı mısın?
Aa, bu ne?
Ay
Bu ne?
o ne? <gasps> Duru.
Bu ne?
İnanmıyorum, çok güzel.
Bunlar çok... Bu ne anne?
Anneciğim baksana, valizi var, işte masası var, çizmesi var. Ay çok güzelmiş, çok beğendin değil mi?
Oynamak istiyorum kesin.
Oynamak istiyor arkadaşlar, şu an hemen oynamak istiyor. İnci ablası çok teşekkür ederiz, çok beğendik. Zaten böyle e, valiz falan almak istiyorduk. Video çekerken bize çok lazım oluyordu değil mi Duru?
Evet.
Hadi bakalım. Şimdi bunu halan aldı Duru. Bunu halan aldı. Eda halan aldı onu.
Sen aç bakalım onu.
Buna bayılacaksın.
Büyük hediye.
Bakalım neymiş? Dım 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 dım. Sen hani dur babası. Markete giderken bir şey kırmıştın ya. Ne kırmıştın markete giderken?
Düslük.
Senin gözlüğün yok.
Evet, düslük oldu kesin.
Acaba halan sana ne aldı? Dur bakalım dur.
Oo.
<gasps> Aç bakalım aç.
Huu.
Oo!
Anne senin gözlüğün mü bebeğim?
Evet tak bakalım. Vav, bakayım bize bak görelim. <laughs>
<laughs>
Çok yakıştı. Güle güle kullan. Halana teşekkür et.
Anne bunu da aç.
Halana teşekkür et bakayım kızım.
Halana teşekkür et.
Teşekkür ederim arkadaşlar.
Hayır halacığım çok teşekkür ederim de.
Halacığım teşekkür ederim.
Evet halası çok teşekkür ederiz.
Bu ne o zaman?
O ne bilmiyorum babası onu taktı kafaya. O neymiş bakalım.
Ver bakayım. Yardım etmemi ister misin?
Neymiş?
Hı hı.
Hadi bakalım neymiş?
Gerçekten ben de merak ettim. Değişik bir şey bu.
Kaleme benziyor sanki.
Aa.
Ah! Aa! Elsa'lı kalem.
Aa. Elsalı kalem.
Herkes senin Elsa sevdiğini nereden biliyor böyle Duru?
O şimdi okula yazılacaksın ya, bununla yazı yazarsın, olur mu?
Bilmiyor. Elsalı kalem.
Al bakalım.
Çok güzelmiş.
Anne şimdi Efe çatayım artık ya.
Teşekkür ederiz Elsa kalemi alana, alan içinde.
Ha? Hadi bakalım sıradaki hediyeler. Bunlar ne? Bir sürü hediyem var daha.
Daha var kızım, açmayacak mısın?
O ne? O kimden geldi acaba? Bunu hiç hatırlamıyoruz. Ha, bunu Nurşah getirdi Nur abimle, değil mi? Duru.
Nurşah'ı çok seviyorum ben.
Çok mu seviyorsun? Vallahi o da seni çok seviyor. Hı. <gasps> Aa!
Aa!
Aa, bir tane de gözlük.
Duru bir güneş, bir güneş gözlüğü daha geldi.
Ve elbise çok
Ay ay ay.
Çi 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 çi.
güzel.
Ay ay ay.
<laughs> Gel bakalım.
Bir tut bakalım, baban tutsun bir üstüne. <gasps> Çok güzel.
Ay gel gel bir de gözlüğünü takalım.
Dur dur gözlüğünü de tak. Allah'ım tam kokoş. O şey çıkmaz hayatım kesmeden.
Evet aynen. Bunu keseceğiz kızım.
Dur gözlüğünü de göster. Gel gösterelim gözlüğünü. Bakar mısınız şunun tatlılığına? Elbisesiyle aynı. Çok teşekkür ederiz.
Anne Elsa nerede? Bebeğim nerede?
Burada bir bebek var ama El Elsa istiyoruz.
Elsa istiyor.
Bakalım Elsa burada. Elsa, hadi Elsa ile birlikte açın.
Anne Elsa.
Burada kaç? İki poşetimiz kaldı.
Anne burada da var. Allah bim Allah bim.
Allah bin babası, Allah
Bu
<laughs>
bim.
da var ya.
Allah bim ya Rabbim. Niye onu açmadın?
Hadi gel bakalım Duru, bunu merak ediyor musun?
Bu neymiş bakın. Ha babası onu açmadın.
Anne bu ne?
Onu açmadan durmaz o şimdi.
Bu ne?
Açtık, hepsi içinde.
Ha hepsi içinde içinde dökme.
Evet. Kızım dökme, kaybolur çünkü.
Bu ne?
Bak hepsi, ben hepsini içine koydum bak.
Hani ter, ayakkabısını falan koyduk ya.
Hepsini içine koydum, tamam mı?
Kaybolmasın diye. Burada bir kutu var babası. Bunun içine koy kaybolmasın. Ha.
Anne.
Koy.
Kutu mu?
Ha, onun içine koy.
Delik ama buraları.
Ha tamam.
Elsa.
Tamam. Hadi bunları da aç bakalım. Sonra Elsa ile çok güzel bir oyun kurabilirsin. Şuradan açılıyor hayatım, elin acımasın.
Tamam. Bir saniye, bir saniye. Duru onu taktı kafayı.
Taktı mı kafayı?
Evet aynen.
Arkadaşlar bir makas bıçak getireyim mi? Ha yo, direkt çıktı. Ay çok güzelmiş gerçekten. Hı.
Bunu kim almıştı bana?
Bunu Fatih abin almıştı.
Heh.
Ayakkabılarını falan giydirirsin, tamam mı? Tacını takarsın.
Tamam mı? Bak.
Hı.
Ayakkabılarım diyecek.
En son bizim hediyemiz var.
Hayır şimdi değil.
Sen bizim hediyemizi görmedin akıllım. Dur bakalım dur. Unutmuştum ben de. Bak buraya yere düşmüş arkadaşlar. Asıl bu hediyeyi bakalım Duru beğenecek mi? Bakalım nasıl tepki verecek? En çok Elsa'yı mı beğendi yoksa bizim hediyemizi mi?
<laughs>
Oo, Duru burada güzel bir şeyler var.
Gerçekten mi? <gasps> Aa, gerçekten çok.
Bak.
Onu sana kim getirdi biliyor musun?
Ne?
Firdevs.
Ne?
Yeah.
Canım teyzesim benim.
Firdevs getirdi. Canım Firdevs'im benim.
<laughs>
Onu sana Firdevs getirdi.
Anne, anne şey diyeceğim.
Aslında burada bunu bu bundan Hira'da vardı, bir de bir de bir de Defne'de vardı.
Hı. Evet evet ben de hatırladım. Doğru söylüyorsun. Çok güzel boyuyor onlar. Bakalım başka ne var?
Bu ne?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, başka Duru ne söylüyoruz? Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Çünkü burada sırada bizim hediyemiz var. Duru bu hediyeye nasıl tepki verecek çok merak ediyorum. Allah Duru. Duru Duru ciciler Duru.
Anne bu elbise var mı bu ne?
Çoraplar. O elbise değil. Ben onun ne olduğunu biliyorum.
Ne?
O elbise değil. Aynı elbisene benziyor ama takım. Bak pantolonlu üst takım.
Oo, pijama takımı gördün mü? Gel bakalım üstüne bir tutalım.
Ya.
Ay çok güzelmiş.
Ay.
Alanın kesesine bereket değil mi kızım?
Onu teyzesi aldı. Değil mi Duru?
Ay bak gel bakalım. Tak bakalım kolunu buradan. Buradan kolunu.
O şimdi giymez babası, üstü öyle ya.
Tamam peki.
Hadi diğer poşeti de açalım. Dım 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 dım.
Oo.
Dım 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 dım. Oo, şu poşet tepeden açılıyor bak, yırtma.
Yine bir takım var galiba burada.
Heh. Orada iki tane elbise var. İki, bak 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 nasıl koşuyor. Elbiseyi duyan koşuyor. <laughs> Aa, elbiseye koşmuyormuş. Açıyoruz bizimkini de. Açalım mı? Şuranın haline bakar mısınız yalnız? Şuranın haline bakar mısınız? Dım dım. <laughs>
Evet Duru'cum.
E, bunu açmak için arkadaşlardan rica edeceğiz ama.
Duru'cum bir saniye. Bunu açmadan önce bunlar da bunlar da çok güzelmiş.
Dur.
Bunları görmedin ama. Bak.
E, aklını karıştırdık.
Bak.
Şimdi size bir şey açıklayalım. Teyzesi Duru'ya onları gösterdi arkadaşlar. Duru onun için tepki vermedi. Duru onları hatta denedi bile.
Ha sen bunları gördün mü?
Evet.
Ha.
Bunu görmedim ama.
E, onun heyecanını önceden yaşadı.
Bunu görmedim ama.
Evet.
Canımız teyzemiz, teşekkür ederiz.
Sence bunda ne var?
Bilmiyorum, tahmin edebiliyorum. Niye bana her şeyi soruyorsun?
<laughs> Ama dur, hemen kuru kuru açmayalım ya. Arkadaşlar bize abone olsun.
Evet evet bildirimleri de açmayı unutmayalım.
Evet, bildirimleri de aç. Aa, dayanamıyor arkadaşlar. Allah.
Şu an videomuza bir beğeni akabinde açıyoruz ama.
Evet. Hadi bakalım.
Beğeni yapıyorlar, açıyorlar.
O zaman beşe kadar sayıyoruz. Hem beğeni hem abone oluyorlar. Hadi Duru. bir, iki, üç, dört, beş.
Oluyorlar.
Allah.
Bu ne?
Allah. Ne o? <laughs> Yüzünü çekmek istiyorum Duru'nu.
Öyle bir bakıyor ki.
<laughs>
Bu ne ya?
Ay bu ne acaba?
Tahmin edemiyorum ya.
Ay bu ne acaba? <laughs>
Anne.
<laughs> Ay ay babanın açtığı yerden yırt Duru.
Bu ne? İnanmıyorum. Kocaman bir bebek.
Duru sana kocaman bir Barbie aldık.
Ya gördün mü sen kocaman Barbie'yi?
Ya. Açman lazım hayatım.
Açılıyor.
<laughs> Şu an var ya içi içini yiyor onu.
Beğendim çünkü.
Duru senin boyuna göre bak, tam senin boyunda.
Bakar mısınız?
Kocaman Barbie.
Duru'ya kocaman bir Barbie aldık arkadaşlar.
Burada da var poşetler.
Tamam şimdi kavuşacaksın ona, merak etme. Dur sakin ol. Dur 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 dur. Allah. Allah. Aa.
Ayakkabısına bakın.
Ayakkabısına bakın. Evet baban şimdi Herkül gibi. Baban bir kahraman, gördün mü? Nasıl açtı kurtardı kızı oradan. Evet.
Boynuna bak. Nasıl boynuna çıkacak.
Ay. Evet şu an açmaya çalışıyorum. Makas getireyim mi hayatım?
Hemen geliyorum. Beni bekle kızım.
Şunun, şunun üzerinde makas var. Hemen T V ünitesinin üstünde. Durucum. Güzel mi? Ay ayakkabılarını da çıkarttın. Çok güzel değil mi? Bakar mısın? Neredeyse boyuna yakın. Dur saçlarını bozma. Baban şimdi makasla kesecek bunu, tamam mı? Hemen buradan kesecek arkadaşlar. Hı. Ha, oradan hemen kessin babası. Çok sıkı bağlamışlar Duru'ya.
Evet bayağı.
Değil mi ya? Çok sıkı olmuş. Allah. Ben sana büyük makas getireyim mi hayatım?
Yok.
Tamam. Bir türlü çıkaramadık. Beğendin mi Duru?
Beğendim. Güzel bayağı.
Güzel kız mı bayağı?
Bunu da açalım.
Tamam, hepsini açacağız şimdi. Babamız kurtarsın büyük Barbie'yi. Evet, kurtardı Duru, gel. <laughs> Ay.
Ayakkabılarını giydirelim önce kızım.
Hadi giydirin bakalım ayakkabılarını. Arkadaşlar burası hep Duru'nun hediyeleri. Herkese çok teşekkür ederiz. En son şu yakından bebeğini de gösterelim. Duru gel beraber sizi bir göstereyim. Heh, tut bakalım. Nasıl güzel kokuyor. Bakayım. Ay güle güle kullan anneciğim. İyi ki doğdun. Beğendin mi?
Aa, kız koltuğun üstüne çıktı.
Koltuğun üstüne çıktı. Oyun kurmaya başladı bile arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizim videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.
Ne yapıyor? Aa, çıkıyor bu.
Evet hadi hoşça kal de.
Hoşça kalın.